Merhaba sevgili takipçiler. Ben Rumuz Aklını Alırım doksan bir. Dün gece rüyamda Barack Obama'yı gördüm. Sabah sekiz otuz sularında yatak tepti kalktım. Hmm, hmm. Barack Obama'nın official resmi Twitter adresini arayıp tarayıp buldum. Demek öyle, demek öyle. Ben sana sorarım. Kendisine galis küfürlerle saldırdım. Hmm. Akabinde Ekşi İnci İti Uludağ sözlüklerdeki beşer farklı hesabımdan onar başlık açarak kendisine en ağır şekilde saydırdım. Hmm. Acaba videosu var mıdır diyerekten YouTube'a girdim. Obama'nın videosunu ararken Arif Erdem'in Manchester'a attığı golün videosuna rastladım. Hemen altındaki yorum satırında Manchester United taraftarlarına ağza alınmayacak hakaretler ettim. Birkaç İngiliz taraftardan geri dönüş aldım.
You have a mail message.
Derhal Manchester United resmi taraftar forumuna üye oldum. Kendime profil fotoğrafı ararken Kenan Doğulu'nun fotoğraflarına rastladım. Kenan Doğulu'nun Twitter hesabını arayıp tarayıp buldum. Kendisine en sert şekilde giriştim, estim, gürledim. Facebook'a girdim. Facebook'ta Yalın Kenan Doğulu'ya on basar diyen bir milyon kişi bulurum diye grup açtım. bir milyon kişiyi aradım, taradım, buldum. Magazin camiasında ne kadar Yalın Kenan Beren haberi varsa hepsini kopyalayıp kopyalayıp voluma yapıştırdım. Bilet nokta com nokta tr'ye girdim. üç buçuk saat refresh ettim. Hemen arkasından Vatan nokta com nokta tr'ye girerek fotogaleriye tıkladım. Fotogaleriydeki ünlülerin eski halleri resimlerine bastım bastım bastım, saati üç ettim. Özel bir televizyon kanalındaki Tarihin Arka Odası programını sunan Murat Bardakçı'ya televizyonda rastladım. Kendisine ağır şekilde hakaretler ettim, ağza alınmayacak küfürler içerikli mailler gönderdim. Gecenin ilerleyen saatlerinde Game of Thrones'un ikinci sezonunun üçüncü bölümünün dördüncü partının inmiş olduğunu görüp Game of Thrones izlerken uyuyakalmışım. Bir günümü de böyle noktalamış oldum.